Yaz geldi, yine bir bakım günündeyiz. Aracıma bakım yapıyordum. Bu yüzden bugün de fren hidroliği değişiminden bahsedeceğim. Çoğu kişi bu fren hidroliklerini hiç değişmez diyor. Kişi dediğim de çoğu usta. Hata 1. Fren hidroliği değişime gerek yoktur. Ömür boyu kullanılabilir. Böyle bir şey yok. Bir yağ düşünün ki ömür boyu özelliğini yitirmesin. Zaten mantığa aykırı. Elimde fren hidroliği var. Kahverengi pis bir görüntüye sahip. Bir de yeni dolu fren hidroliğimiz var. Onu da açalım hemen. Açtık. Onu da hemen şunun içine bir dolduralım. Şimdi birisi saf su renginde. Neredeyse hafif sarımtırak. Ama sistemden çıkanı gördüğünüz bu renkte. Yanlış 2. Fren hidrolik test aletleri var. Bilirsiniz. Şu kısmı açıp buradan fren hidroliğini çekip fren hidroliğinin değişim zamanı gelip gelmediğini söylüyor. Yanlış. Neden? Çünkü fren hidroliği devinimi olan bir yağ değil. Devinimi olmayan bir yağ olduğu için de haznedeki yağ ile fren merkezlerindeki yağ, ki şu an ekranlarınıza gelecek, aynı durumda olmayacaktır. Bu yüzden buradan kontrolü de sağlıklı değildir fren hidroliğinin. Peki o zaman ne yapacağız? Fren hidroliği değişim zamanı nedir? Yani fren hidroliğiyle periyodik bakım kaç yılda bir yaparız? Detaylar videomuzda. Şurada gördüğünüz gibi fren hidroliklerinde genellikle üretim tarihi yazar ama son kullanım tarihi yazmaz. Diğer malzemelerde, örneğin motor yağında gördüğünüz gibi hem üretim siyahla yazıyor ama hem üretim hem son kullanım tarihi yazıyor. Bir direksiyon hidrolik yağımız var. Bunda da herhangi bir son kullanım tarihi yazmıyor. Sadece üretim tarihi yazıyor. Bu yüzden fren hidroliği ne zaman değişir sorusuna en ideal cevap 5 yılda bir değişimi yönündedir. Kilometre olarak 1 kilometre vermiyorum. Genellikle yıl bazlı değişimi ya da 5 bakımda bir değiştirinde diyebilirim. 50 bin biraz az olabilir ama 5 yılda bir ideal, ama 5 yılda bir ya da 80 bin, 70-80 bin kilometrede bir fren hidrolik yağının değişilmesini öneriyoruz. Peki neden öneriyoruz? Fren hidrolik yağı değişmezse ne olur? Değişmezse ne olur'a geçmeden önce aklımdakini de söyleyip öyle geçeyim. Araçlarınızın servis kitapçıkları vardır bilirsiniz. Kullanım kitapçıkları. O kitapçıklarda sıvı değişimleri kilometrede yıl bazlı zaten kitapçıklarınızda üretici firma tarafından belirlenmiştir. Birçok aracın kitapçığında da bu fren hidroliklerinin değişim yılları yazmaktadır. Yani ustaların söylediklerine kulak asmayın, fren hidroliği değişmez söylemlerine kulak asmayın. Peki tekrar sorumuza gelelim. Fren hidroliği değişmezse ne olur? Öncelikle fren hidroliğinin tek görevi frenleme esnasında basıncın sağlanması değildir. Aynı zamanda sistem elemanlarını da korur. Nedir bu? Contalar. Nerede conta var diye düşünebilirsiniz. Fren pistonunun önünde ve arkasında fren merkezlerinde bağlantı yerleri contayla korunmakta. Fren hidroliği eskidikçe koruyuculuğu azalır. Bu koruyuculuğun azalması nedeniyle de Bu kısımlarda oksit ve kaçaklara neden olabilir. İkinci bir sıkıntısından da bahsedelim. Fren hidrolikleri çok yüksek sıcaklıklara ulaşabilmekte. Normalde ısınmayan ya da ateşleme olmayan kısımlar tabii ama bir şeyi basınç altına alırsanız, mesela çocukken bisikletlerinize lastik pompayla hava bastınız mı tekerlere bilmiyorum ama hava basmaya başladığınız zaman basınç yüzünden pompanın ucu sıcacık olur. O mantıkla frene siz her bastığınızda hidroliğe bir basınç uygulanacak ve bu basınç da hidroliği ısıtacaktır. Normalde hidrolik fren yağları ortalama 200-250 dereceye kadar çalışabilecek seviyede üretilmekte. Dot 4, dot 3, dot 2'de farklı sıcaklık değerleri var tabi. Ama günümüzdeki araçların %80'inden fazlasının dot 4 kullandığını düşünerek dot 4 ile devam ediyorum. Fren hidroliğinin ömrü azaldıkça kaynama ve donma sıcaklıkları da değişecektir. Bu da fren performansını düşürecek, çok soğuk havalarda el freni donması gibi şikayetlerinin baş göstermesine neden olacaktır. Gerçi el freni donma şikayetinin sebebi biraz daha farklı. Çünkü fren rekorlarının içinde havadaki oksijenle tepkimeye giriyor. Bu da içerisinde kristalleşmelere neden oluyor. Bu kristalleşmelerde zamanla hidrolik eskidikçe artıyor ve el freninin kış aylarında donmasına neden oluyor. Sağlam bir fren sistemi olan hidroliği yeni, herhangi bir arızası olmayan bir araçta el freni kışın kesinlikle donmaması gerek. El freni donuyorsa bir yerde sıkıntı var demektir. Normal şartlarda çünkü hidrolik fren yağının donma noktası oldukça düşüktür. Yani sağlıklı bir hidrolik yağınız varsa fren donmayacaktır. Eğer el freniniz donuyorsa hidrolik yağını mutlaka değiştirin ve fren aksamınıza bir bakım yaptırın diyebilirim. Ben bunları anlatırken arkada gördüğünüz görseller hidrolik fren yağı değişimi nasıl yapılır videomuzdan. O videonun da linkini aşağıya ve şu kısma bırakacağım. Pardon, şu kısma. Oradan da kendiniz herhangi bir servise gitmeden fren hidrolik yağınızı kendiniz de değiştirebilirsiniz. Ortalama 3 kutu kadar fren hidrolik yağına ihtiyacınız var. Bir de bijon anahtarı, kiriko ve onluk bir anahtara ihtiyacınız oluyor. Basit bir işlem, ortalama yarım saat gibi bir sürede kendiniz de yapabiliyorsunuz. O videoyu izleyince zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Harici olarak sorularınız varsa aşağıdaki yorum bölümünden ya da onlinetamirci.net üzerinden bizlere hızlıca sorularınızı iletebilirsiniz. Forumumuzdan konu açarak sorularınızı bize iletebilirsiniz. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi ihmal etmeyin. Şimdi kapanış ekranına geçelim.